Yeni bir videodan herkese merhaba. Geçtiğimiz haftalarda iPhone 14 Pro'nun sinematik modunu test etmiştik. Birkaç tane video çekmiştik ve ben de sizlere sinematik modu ile ilgili bir video hazırlamıştım. Bu hafta ise iPhone 14 Pro'nun portre kamera özelliğini test edeceğiz. Bakalım ne gibi iyileştirmeler var, hep beraber göreceğiz. Birkaç tane fotoğraf çekeceğiz. Fotoğrafları tek tek sıralayacağım. Yorumlarınızı da zaten bekliyorum. Bu arada bunu da belirteyim. Fotoğraflar hakkında yorumlarınız varsa, eleştirileriniz varsa bunları da yorumlar kısmında bekliyorum. Bakalım iPhone 14 Pro'nun portre kamera özelliği bizlere neler sunuyor, hep beraber görelim. Fotoğraflara geçmeden önce ekranda da şu anda gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde diyaframı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu ayarın yazılımsal olduğunu da belirtmeliyim. Tüm kamera açılarında portre modunda 12 megapiksellik bir fotoğraf çözünürlüğü alıyoruz. Portre modunda 1x, 2x ve 3x olarak farklı açılarda fotoğraflar çekebiliyorsunuz.
Evet, fotoğrafları gördünüz. iPhone 14 Pro'nun portre modunu sizlerle beraber deneyimledim. Ben de test etmiş oldum. Fotoğraflar hakkında yorumlarınız varsa, beğenmediğiniz yönü varsa lütfen belirtin. Kanala da halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Siz destekledikçe ben güzel içeriklerle karşınızda olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.